T M K otuz dokuzuncu madde. Türk Medeni Kanunumuzun otuz dokuzuncu maddesi şu şekildedir. Nüfus düzeltme madde otuz dokuz mahkeme kararı olmadıkça, kişisel durum sicilinin hiçbir kaydında düzeltme yapılamaz. Başlık. T M K otuz dokuzuncu maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, Kişiler Hukuku. Konu başlığı, Kişisel Durum Sicili. Madde başlığı, Nüfus düzeltme. Türk Medeni Kanunu otuz dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Gerekçe. Madde sadeleştirilmek suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Hüküm değişikliği yoktur.